Sulanın yerinde sert oluyor.
Olur mu da aşağıda hemen bir en alttaki.
Oranın toprağı güzel. Şey,
Oranın toprağı nemliydi baksana bura.
zibilli gibiydi orası. Yapraklarda bir şey çürüye çürüye.
Hani ev kiraları var ya, bizim Kenya'nın evini verdi Nuh 3+1 750 kağıda.
Ha öyle işte. Çık ortağım en az 700 kağıt sene var.
Ben adama dedim zaten, kardeş 8 kağıttan aşağı verme dedim. Yeri orta adam oturan adam için öyle kolaylık olur mu? Camisi orada, okullar orada.
Pazar orada. Dolmuş güzergahı.
Pazarı orada. He.
Sen kaç oturuyorsun, 5'e mi?
5, 4+1'de otursan ha. 4+1 bir kağıttan aşağı vermezler.
Vermezler 800, 900.
He, 60 ay yapar 60 kağıt. Şuraya vur hele orta.
Vurdum da. Kazma elimde kaldı.
En zor yer kaldı. Hadi şunlar. Hadi. Zöhre'nin sesi çıkmadı. Hurmanın başına oraya çıkar düşer de.
Düşerse zaten geçsek de bir şey demez. Değil mi?
Zöhre gelin.
Halen o ceviz ölür mü diyorsun orada?
He? Ne olacak?
Hatice'ye bir tane tırmak alacağım. Lazım oluyor. Her zaman lazım.
Senin arsaya Bekir'e verek mi Ali? 2, 4 artı 1 kaçtı. 2 tane ev.
İşte daire verirler, alın yeter diyorlar.
Ha? Doğru mu?
Ne oldu?
Bir saat koldan bir kadar. Bunlar nereye gidiyor?
Buna bak mı?
Ya bakma insan
Yok var ya. Yok güzel su var ya.
Ha, güzel ya.
Bu yanına gelmiş her yer suyu. Su. O cevizler bağlamış ya ben. O için büyük cevizli. Ya aşağıdan niye gelmedi? Aşağıdan niye gelmedi? Babamı da tutmuyor. Tutmuyor mu? Buraya gel oradan gitmiyor. He. Yok oradan gidip böyle dolanacak.
Hadi bakayım.
İçin şuraya yakasa o aşağıda yak. Dedim ben anama da anam.
Aşağıda yakılmaz. Burada daha iyi oldu.
Elleme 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 bitti bitti bitti. Aşağıda yukarı yapıp geliyor. Allah bunu yine.
He. İki kova daha su dökün, öbür tarafa salman.
Şu tarafa gelirse biz boku yedik sana söylüyorum. Hangi tarafa? Bu tarafa bu tarafa. Gelmez gelmez. Ha o tarafa salma işte hiç salma.
Baya bunlar nereye geçmiş orta?
Bunu kim kesti?
Köylünün yolu nereye getirmiş lan? Üstünü üst tarafa düzlemiş şöyle.
Kadir'e kestirdik.
Hadi hadi götürün lan hadi.
2-3 kağıt para verdik Kadir'e. Buranın kökünü ayıkladı, bunu kesti.
Bağla hatta sen buraya verirsin ortağım şuraya.
Alın bak öte biz mi? He?
Şuraya.
Ne diyor?
Sen buraya bir dönümlük arazi.
Oraya yazı sürüldü.
Kötü yol ayrımına kadar.
Onu.
Ta şu bak ağaç meşelerin arası açık görünüyor ya.
He.
Oraya kadar kırbıyıklar ekin ekiyor.
Şu defa dümdüz oldu ya.
Aa, maşallah ben orayı hiç görmediydim.
Şuradan yukarı işte kırbıyıklar açtı.
He?
Zaten Gırbi şu şeyden aşağısına çocuklara ev yapın demiş.
Havuzdan aşağı.
Üst tarafına da bahçe yapın, bağ yapın demiş.
Bağ dikin demiş.
Yani.